Sevgili dostlar, Eğriçayır neresi? Silifke'nin Erdemli'sinin iki bin üç yüz küsür metre Torosların tepesinde hiç kimsenin olmadığı bir yer. Burada kimse yok ama arılar var. Ben de arıların hastasıyım yani oldum olası. Onun için bana yolladılar bu Eğriçayırlılar ballarını. Bayıldım. Ve burada da tesadüfen burası Tarsus'un organik pazarındayız şu anda. Tarsus'tayız. Eğriçayır balını görünce üzerine atladım. Çok güzel bir bar ve şunu şunu galiba tattım size.
Polifloralı bal. Evet.
Müthiş. Efendim bu arkadaşlar gördüğünüz kupayı almışlar. Ee, Montreal'de, Kanada'dan dünyanın en iyi balı iki bin on dokuz yılında kırk altıncı e, şeyi on sekiz ile on iki Eylül iki bin on dokuz kırk altıncı e, sefer yapılan, kez yapılan e, dünyanın en, bal yarışmasında dünyanın en iyi balı ödülünü şu bal aldı değil mi?
Evet, polifloral balımız aldı.
Poli, şu şu poliflora çiçek balı, yani çok çiçekli bir bal.
Evet, kapağı açık olabilir.
Tamamen organik tabii. Ben tattım ve bala şimdi unutmuşuz biz bal şeyini maalesef. Çocukluğumdaki bal tadını unutmuşum diye. Nerede diyorum, ağzımın tadı değişti. Meğerse balı yanlış yemişiz. Bu balı yiyince çocukluğa geri döndük. Hakiki balı tatmış olduk. Tavsiye ediyorum size de Eğriçayır balını.